Gidiyoruz. Aranın ardından tekrar beraberiz. Bizden ayrılmayın. Konuğumuz da olacak. E, Doktor Önder Ege ile Sergen Yalçın'ın cezasını konuşacağız. Bizden ayrılmayın.
Hasan Hüseyin Alimoğlu'yla savunma arkası, savunma arkası devam edecek. Saat Hasan Hüseyin Alimoğlu'yla savunma arkası, savunma arkası devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, Radyo Gol'de Gol'den e, savunma arkası programıyla devam ediyoruz. Golden Gol'e eski programın adı, bildiğiniz üzere sevgili Uğur Acar'la hafta sonları yapıyorduk. Oradan aklıma takıldı ve ağzımda hala unutamadığım bir programdı. E, şimdi çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili e, Önder Hocam, Önder Ege bizimle beraber. E, kendisiyle Sergen Yalçın'ın cezasını konuşacağız. Önder Bey, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sevgili dinleyicilerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Önder Bey. Ee, Sergen Yalçın e, Sivasspor maçında oynanan bir müsabakada hakem Yaşar Kemal Uğurlu'ya tepki göstermiş. Saha içerisinde de topa vurarak kırmızı kartla cezalandırılmıştı. Direkt kırmızı kart. E, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu sportmenliğe aykırı hareket olarak değerlendirdiği bu hareketi e, bir maç ile cezalandırdı. Sergen Yalçın Başakşehir maçını kaçıracak. E, sizin bu konu hakkındaki fikirleriniz neler? Sergen Yalçın hangi e, husustan ceza yedi?
Şimdi şöyle hemen kısaca izah edeyim sizlere. Şimdi Futbol Federasyonu disiplin talimatına göre kırk altıncı madde diye de talimatlara aykırı hareket düzenlenmiştir. Burada e, Futbol Federasyonu'nun talimatlarına aykırı olarak hareket eden kişilerin e, bir disiplin cezasıyla cezalandırılacağı öngörülmektedir. E, Sergen Yalçın da e, eylemi e, Futbol Federasyonu Disiplin Talimatnamesi'nin e, otuz altıncı maddesindeki sportmenliğe aykırı hareketten değerlendirilmiş. Zaten e, disiplin kuruluna sevk maddesi de bu idi e, Sergen Yalçın'ın. Sportmanlığa, sportmenliğe aykırı hareketten disiplin kuruluna sevk edilmişti. E, bu e, otuz altıncı maddede öngörülen bir e, şeydir, disiplin ihlalidir. Burada da e, otuz altıncı maddenin biri, birinci e, fıkrasının C hükmüne göre bir ila üç müsabakadan men cezası ile e, veya e, ayrıca yedek kulübesine giriş yasağı veya on beş ila otuz gün arasında hak mahrumiyeti cezası gibi cezalar öngörülmekteydi. E, Sergen Yalçın'a bir maç ceza vermiş e, disiplin kurulu burada. En alt e, sınırdan ceza verildiği anlaşılıyor.
Ceza en alt sınırdan verildi yani.
Evet, en alt sınırdan, evet.
Peki geçmişte bunu e, alabileceğimiz, bununla karşılaştırabileceğimiz bir ceza var mı? Sergen Yalçın'ın benzer hareketiyle yine sportmenliğe aykırı hareket ama hani burada bir fiiliyat da var. Bir diğer sorum da e, bir hakaret olduğu söyleniyor. Yani kötü bir söz olduğu söyleniyor.
Evet.
Bu rapora yansımadıysa cezaya tabi midir?
Şimdi e, disiplin e, ihlallerinde esas olan gözlemci ve hakem e, raporlarıdır. Zaten e, burada e, dikkate alındığını, olaya baktığımızda da e, hakem ve gözlemci raporlarında bir hakaret unsurunun e, olmadığı e, belirtilmiş veya hiç değinilmemiş hakaret olayının olup olmadığına ve doğrudan doğruya e, işte sahanındaki topa vurulması sportmanliğe aykırı hareket olarak değerlendirilmiş ve bu şekilde disiplin kuruluna sevk edilmiş. Şimdi böyle sevklerde e, disiplin kurulunun e, sevk maddesiyle e, olayı değerlendirmesi gerekmekte. Ancak e, şimdi Futbol Federasyonu Disiplin Talimatnamesi'nin yetmiş beşinci maddesinde e, şöyle bir e, bir hüküm de yer almaktadır. Burada e, delillerin e, disiplin cezasına esas teşkil edilecek delillerin e, neler olduğu sıralanırken e, müsabaka görevlilerinin raporları, tarafların ve tanıkların beyanları, maddi deliller, deliller, uzman görüşler ile ses ya da video kayıtları da delil olarak kabul edilebilir deniliyor. Fakat burada ses ve görüntü kayıtlarının ikinci derecede delil olduğu e, Futbol Federasyonu uygulamaları, UEFA uygulamaları da göstermektedir. Burada e, bazı istisnai durumlarda e, görüntü kayıtlarından da yararlanılmaktadır. Burada da şart yayıncı kuruluşun görüntüsü, görüntüleri olması gerekiyor ve bazı sınırlı eylemler, örneğin fiili eylemler, tükürme, ırkçı davranışlar gibi davranışlarda görüntü desteğiyle de hakem veya gözlemci raporlarında yer almasa da bir cezalandırma işlemine gidilebilir. Bu çok istisnai bir durum. Geçmişte e, Caner Erkin'e yanlış hatırlamıyorsam olmuştu, böyle bir görüntüye dair bir ceza verilmişti.
Evet, hakeme hakaretinden ötürü.
E, hakama hakaretten. Şimdi burada e, Şey e, böyle bir e, hakaret var mı yok mu? E, e, raporlarda da yer almadığına göre görüntüyle bu tespit edilebilir miydi? Bilmiyorum, o da ayrı bir tartışma konusu. Yani o tip iddialar var ama e, raporlara yansımamış. E, kaldı ki e, bir başka e, konuda e, FIFA e, uygulamaların, e, UEFA uygulamalarında e, bu görüntüyle ceza verme uygulamasının oldukça sınırlı tutulması gerektiğini ve hakaretin bunu kapsamaması gerektiği yönünde de geçmişte U E F A'nın bir takım e, kararları var. Fakat e, Türkiye'de bu konu zaman zaman şey, Caner Erkin olayında olduğu gibi e, daha farklı yorumlandı, daha geniş yorumlandı ve hakem, hakem hakaret var diye görüntüye dair olarak da ceza geçmişte verildi.
Evet, daha önce dediğiniz gibi bunlar e, zaten sıkıntı da sanırım şu Önder Bey, bir e, zeminin olmaması, bir kriterin olmaması. Yani görüntü kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Mesela kamuoyunda bu konuda hala fikir ayrılıkları var. Gördüğünüz üzere sosyal medyadan görüntü paylaşılıp buna ceza verilmeyecek mi diye paylaşılıyor.
Evet.
Ama abi, ama halbuki görüntünün cezaya tabi olup olmadığı net bir şekilde T F F belli etse, cezaları da buna göre verse bu konudaki kafa karışıklığı da biraz itecek gibi.
Şimdi evet. Yani burada kafa karışıklığını şöyle giderebiliriz. E, FIFA disiplin e, talimatının elli ikinci maddesine baktığımızda görüntü ile e, hakem ve gözlemci raporlarında yer almadığı halde görüntü ile şu durumlarında ceza verilebileceği söyleniyor. Fiziksel yaralama ve sertlik, e, e, ırkçı yorum ve davranışlar, adil oyunun ciddi bir şekilde ihlali, yani oyun içerisinde e, takımların e, futboldan e, bir şekilde e, anlaşmaları gibi ya buna benzer, yani şike ve benzeri e, olayların gözlemlenmesi bazı oyuncuların e, saha içerisinde gösterdiği ve tükürme de e, ağırlıklı olarak belirtiyor. Burada hakarete yer vermemiş FIFA.
Hakarete yer verilmemiş ama Caner'inki de hakaretli zannediyorum.
Fakat biz evet Türkiye'de bu zaman zaman geçmişte e, mesela şöyle de bir olay olmuştu. Daha evvelden yıllar önce yine bu Fenerbahçe'de oynayan Meireles, Raul Meireles e, bu görüntülerden e, hakeme tükürdü diye sekiz maç bir ceza verilmişti.
Evet.
Daha sonra görüntüler tekrar incelendi. İşte e, tükürme yoktur dendi ve spor e, ta, e, tahkim kuruluna itiraz etmişti o zaman Fenerbahçe kurulu. Tahkim kurulundaki itirazda işte tükürme e, tam olarak anlaşılamamaktadır ve sportmenle aykırı ceza var, e, davranış vardır diyerek bir maça indirilmişti o ceza. sekiz maçtan bir maça indirilmişti tahkim tarafından. O zaman da bayağı bir tartışmalara yol açmıştı. Bence bu da federasyonun e, kuralları istisnasız ve eşit düzeyde ve bir standart içerisinde uygulaması lazım. Yani A'ya farklı, B'ye farklı olduğu vakit olmuyor.
Evet.
Şu andaki uygulanan aslında doğru, geçmiştekiler yanlış. Yani evet.
Önder Bey, çok teşekkür ediyorum. Bence de dediğiniz gibi bir kriter olması gerekiyor. Orada Caner'e yapılan bir ee,
Evet. Tabii yani Caner'e yapılan e, o zorlamaydı, kuralların zorlamasıydı.
değil mi? Sanki biraz yani o gün ceza alması için yapılmış bir şeydi. Bugün de aynı takımdan Sergen Yalçın'a da düşükten verildi.
Evet.
T F F'nin burada bir gönülleri rahat ettirememesi var.
Var burada T F F e, kamuoyunun şeylerine değil, önündeki kurallara bakacak ve neyse onu uygulayacak. Yani e, eğer kuralları e, eşit, sağlıklı ve hiç kimseye ayrım yapmadan uyguladığımız takdirde bu tür tartışmaların da önüne geçmiş oluruz ve böylece T F F kurullarının verdiği kararların da kamuoyunda kabul edilebilirliği artmış olur.
Önder Bey, yayınımıza te- katıldığınız ve e, bizi bu konuda aydınlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bir e, kaos ortamı var bu konuda. Örneğin Sergen Yalçın bu görüntülerden ceza alacak mı almayacak mı? Esasında kurallara göre almaması gerekiyor. Ancak e, karar açıklanana kadar ve açıklandıktan sonra da bir tartışma var.
Evet.
Bu kadar tartışmaya açık bir konuda değil, sonuçta belli. Eğer görüntülerde kullanılamayacaksa sadece cezadan diyecek ve Sergen Hoca da bir maç yedi.
Evet.
Ama tabii ki ülkemizdeki bu özellikle spor alanındaki e, çifte standartlar, hani farklı ajandalar insanları düşündürtüyor.
Evet.
Derbi ajandası gibi. Örneğin Marcao da Beşiktaş maçına dönecek.
Evet.
Sergen Hoca da Galatasaray derbisine dönecek.
Evet.
Bunlar tabii ki insanların kafasında her zaman soru işareti olarak kalmaya devam edecek. E, ama bir spor hukukçu olarak bizleri bu konuda aydınlattığınız teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili dinleyenler, spor hukukçusu Önder Ege ile beraberdik. Kendisi Sergen Yalçın'ın cezasının en alt sınırdan verildiği ve e, görüntülerin bu gibi hususlarda ceza işlemde kullanılamayacağını söyledi. Yani kurala göre kullanılamayacağını, FIFA kurallarına göre kullanılamayacağını söyledi. Ancak ırkçılık, saldırma, tükürme gibi fiziki saldırılarda ve çirkin e, hakarete varacak işlemlerde, çok tükürmedir, ırkçılıktır gibi işlemlerde kullanılacağını, ikinci bir delil olarak, destek delil olarak kullanılabileceğini ifade etti Önder Ege. Sergen Yalçın'a verilen ceza alt sınırdan bir ceza dedi.